Gizemlerle örülü bir dünyanın kapısını aralamaya hazır mısınız? Tarihin en tartışmalı ezoterik figürlerinden biri olan Helena Petrovna Blavatsky, on dokuzuncu yüzyılın ortalarında dünya sahnesine adım attı ve ardında bıraktığı eserlerle yalnızca kendi dönemini değil, günümüz ruhani arayışlarını da derinden etkiledi. Bugünkü videomuzda onun en çok konuşulan ve hala gizemini koruyan eseri olan Peçesiz Isis kitabını ele alacağız. Blavatsky'nin bu başyapıtı yalnızca okültizme ve teozofi akımına ilgi duyanlar için değil, aynı zamanda kadim bilgilerin izini süren herkes için bir başvuru kaynağıdır. Kitap bin sekiz yüz yetmiş yedi yılında yayımlandığında hem büyük bir etki yaratmış hem de yoğun eleştirilere maruz kalmıştır. Fakat Blavatsky'nin amacı hiçbir zaman sadece akademik bir çalışma sunmak olmamıştı. O, daha çok unutulmuş ya da unutturulmuş ezoterik bilgileri modern dünyaya yeniden kazandırmayı hedefliyordu. Peçesiz Isis dört ana bölümden oluşur ve evrenin işleyişinden dinlerin kökenine, bilim ile mistisizmin ilişkisine kadar geniş bir yelpazede bilgi sunar. Kitabın adının kaynağı oldukça dikkat çekicidir. Isis, Antik Mısır'ın bilgelik ve gizem tanrıçasıdır. Blavatsky bu kitabında Isis'in peçesini kaldırarak hakikatin üzerini örten perdeleri sıyırmayı amaçlar. Kitapta yer alan fikirlerin çoğu dönemin genel kabul gören düşüncelerine ters düşmektedir. Örneğin Blavatsky, dönemin materyalist bilim anlayışını eleştirir ve bilim ile ruhsallığın aslında bir bütün olduğunu savunur. Ona göre evrenin gerçek doğası sadece fiziksel değil, aynı zamanda metafiziksel bir düzlemde de anlaşılmalıdır. Bu yönüyle kitap, birçok okuyucunun zihin dünyasında derin yankılar uyandırmıştır. Blavatsky'nin yazım dili oldukça karmaşık ve yoğun sembollerle doludur. Bu da kitabı her okuyucunun hemen kavrayabileceği bir düzeye indirmez. Ancak tam da bu yüzden Peçesiz Isis okurunu adeta bir inisiyasyon yolculuğuna çıkarır. Kitabı anlayabilmek, içsel farkındalığın kapısını aralamakla mümkündür. Blavatsky'nin kitabında sıkça yer verdiği konular arasında Atlantis kıtası, kadim uygarlıkların kayıp bilgeliği, reenkarnasyon, karma yasası ve evrensel hakikatler bulunur. Ona göre modern dinlerin köklerinde ortak bir kaynak yatar ve bu kaynak insanlığın kadim spiritüel mirasıdır. Blavatsky, mistik gelenekleri ve kadim öğretileri bir araya getirerek bu mirası yeniden yorumlar. Bu noktada videomuzu izlemeye devam ediyorsanız, siz de gizemlerin ardındaki hakikati arayanlardansınız. Eğer bu tür videoların devamını görmek istiyorsanız, lütfen şimdi videoyu beğenmeyi, Kozmik Rehber kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Unutmayın, her tıklamanız bize destek olmakla kalmaz. Daha fazla kişinin bu bilgileri keşfetmesine de yardımcı olur. Peçesiz Isis'in yalnızca bir kitap olmadığını anlamak önemlidir. O bir çağrıdır. İnsanlığın unutmaya yüz tuttuğu kadim hakikatlere geri dönüş çağrısı. Blavatsky bu eserinde sadece teorik bilgiler sunmaz, aynı zamanda okuyucuyu bireysel uyanışa ve evrensel bilince ulaşma yolculuğuna davet eder. Bu davet her zaman herkes için değildir. Fakat bir kez çağrıyı duyduysanız geri dönüş neredeyse imkansızdır. Bazıları için bu kitap bir kurgu, bazıları içinse evrenin gerçek doğasını açıklayan bir anahtardır. Blavatsky, akademik çevrelerde ciddi eleştiriler alsa da eserinin etkisi zamanla daha da derinleşmiştir. Bugün hala birçok spiritüel araştırmacı ve okültist bu kitabı temel kaynak olarak kabul etmektedir. Çünkü kitap sadece bilgiyi aktaran bir metin değil, aynı zamanda ruhun titreşimini dönüştüren bir frekanstır. Peki sizce evren gerçekten sadece gördüğümüzden mi ibaret? Ya da zamanın ötesinde kadim bilgelerin bildiği bir hakikat var mı? Peçesiz Isis tam olarak bu soruları sormamızı sağlar. Ve cevabın peşine düşmek bizi kendimize daha da yaklaştırır. Bu videoda Blavatsky'nin devrim niteliğindeki kitabını yüzeysel bir tanıtımın ötesine taşıyarak içeriğini anlamaya ve derinlemesine analiz etmeye çalıştık. Eğer siz de bu kitabı okuduysanız yorumlara düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Henüz okumadıysanız belki de bu videodan sonra başlamak için bir nedeniniz olur. Kozmik Rehber kanalında gizem, bilinç, ezoterizm ve spiritüellik üzerine daha pek çok video ile birlikte olacağız. Kendini tanıma yolculuğunda birlikte yürümek dileğiyle.